Buraya kadar abonelik sistemi nasıl kurulur, nasıl inşa edilir bundan bahsettik. Aboneliğin içerisinde bir de mikro ödemeler dediğimiz ayrı bir alt başlıktan bahsedilebilir. Buraya kadar söylediğim neredeyse her şey mikro ödemeler için de zaten geçerli. Gene bir hedef kitle belirlemeniz, onu kategorize ederek segmentlere ayırmanız, bunlara isim cisim vermeniz, tanımanız, onlar için neler yapabilirim bunu düşünmeniz gerekiyor. Hunileme gene geçerli. Kaynakların doğru kullanımı gene geçerli. İşte sadakat yaratmak, sosyal medyaya yayılım için kullanmak vesaire, bunların her biri geçerli. Peki ne farklı? Mikro ödeme dediğimizde şöyle bir şey anlayabiliriz. Bizim abonemiz değil bu kullanıcılar ama spesifik bir içerik için küçük bir ödeme yapıyorlar. Yani şöyle düşünelim. Ben büyük bir spor tesisinin üyesi değilim ama havuzu kullanmak istiyorum. Tek seferlik bir ödeme yapıyorum ve kullanıyorum. Eğer bir yıllık abonesi olsaydım belki 1000 TL verecektim. Ve işte bir havuzu kullanıyor olmam mesela benim aslında 3-4 liraya gelecekti. Ama tek bir kez gittiğimde mekan benden mesela 40 lira, 50 lira istiyor. Bunun gibi ben de fiyatlama politikamda tabii ki abonelere göre çok da avantajlı olmayan ama tek seferlik içeriye ödenebilecek bir meblağ belirleyerek özel bazı içeriklerimden ek bir gelir elde edebilirim. Aynı zamanda bu okurların, bu kullanıcıların bana bir kez dahi olsun ödeme yaparak benimle arasında ticari bir ilişki kurmasını, gelecekte belki abonem olabilmesi için de bir yol döşemiş olurum. Buradan ilerleyecek olursak, şimdi nerede kullanılabilir biraz düşünelim. Öncelikle mecramızda hali hazırda bir abonelik ve ödeme duvarı paywall sistemi zaten varsa işimiz kolaylaşıyor. Neden? Burada bu sistemin içerisinde küçük bir alt modül ekler ve tamamı için değil de spesifik sayfalar için mikro ödeme kabul etmeye başlayabiliriz. Bunun için birçok araç var zaten. En çok yaygın olarak kullanılanı Piano denen bir uygulama. Sizin ödeme duvarınızı kuruyor ve işte bütün sistemi işletebiliyorsunuz. Bunu biraz denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca nerede denenebilir? Abonelik olmadığı durumlarda da, yani bir paywall sistemi olmadığı durumlarda bile sadece spesifik içerikler için veya abonelik var. Gene benzer şekilde sadece bu spesifik içerik için mikro ödeme koyabiliriz. Yani her şeyde zaten kullanamayız bunu. Yani günlük verdiğimiz haber akışında bu çok anlamlı olmayabilir. Ama mesela bir köşe yazarımıza çok güveniyorsak veya bizim bir spor yorumcumuz çok güçlüyse ya da çok özel bir dosya hazırlıyorsa bunun için işte araştırmacı gazetecilik örneği bir şey yapacağız mesela ya da işte çok açıklayıcı gazetecilik, detaylı olarak bir şey enine boyuna inceliyor. Bu dosya için özel bir ödeme sistemi kurabiliriz. Benzer şekilde biz belki yatay, yani her şeyi aslında haberleştiren büyük ulusal bir mecrayız. Spesifik olarak ulusal mecranın yerel sürümü, yani atıyorum ben bütün Türkiye için haberler yapıyorum ama Ege bölgesi için olan kısımda hani bu özel içerikleri almak istiyorsanız küçük bir ödemesi var diyebilirsiniz. Yani ulusalın yerelinde veya çok yatay içerik haberleştiren mecraların dikey niş içeriklerinde sadece spesifik olarak benim özel bilim teknoloji köşem için ayrı bir ödeme sistemi var diyebilirim mesela. Ya da sağlık köşesi için veya yemek köşesi için ayrı bir ödeme sistemi kurabilirim. Mesela New York Times bunları ürünleştirmiştir. Bulmaca ayrı bir uygulamaya dönüşmüştür. Ayrıca satın alırsınız. Yemek köşesi de hani yemek tariflerinin verildiği de ayrı bir uygulamadır. Onu da ayrıca indirirsiniz. Ödemesini de ayrıca yaparsınız. Bunun gibi ayrı ayrı ürünler geliştirilebilir. Düşünecek olursanız Hürriyet Emlak zamanında apayrı bir üründü mesela. Değil mi? Çok güçlü bir emlak sitesiydi. Siz de yerelde veya ulusalda güçlü olduğunuz köşeleri belirleyip belki de sadece ganyan için özel bir köşe yapacaksınız. Belki sadece finans köşeniz olacak, finans uzmanlarının olacak. Yemek köşeniz güçlü olacak. Veya işte eğitim köşeniz olacak. Hani sınava hazırlanan öğrenciler için özel bölümleriniz olacak ve bunlar için ayrı küçük ödeme bölümleri, mikro ödeme modülleri oluşturabileceksiniz. Dünyada baktığımızda Blendle var. Bu tarz haber kürasyonu yapıp bunları küçük ödemelerle satan. Der Standard ve Spiegel Online'da başarılı örnekler. Orada şu var. Baktığımızda Netflix veya Spotify bize toptan ödeme alıyor ama iTunes ilk kez müzik piyasasını dijitale legal bir şekilde taşıdığında ne yapmıştı hatırlarsanız? Ben büyük bir albümü satmaktansa tek bir parça 0.99 dolar demişlerdi ve bu şekilde de muazzam bir dönüşüm sağlamışlardı. Henüz haberlerde bunu yapabilecek bir kürasyon artı mikro ödeme sistemi gelişmişti. Blendle bunu yapmaya denemişti. Belki Türkiye'de böyle bir öncü çıkabilir. Orasını bilmiyoruz ama mikro ödeme de özellikle genel bir abonelik sistemiyle birlikte uygulanabilecek bence çok anlamlı bir çözüm. Şimdi kritik noktaları neler? Bir düşünelim. Aboneliğe benziyor gene ama şöyle bir vurgulamakta fayda var. Öncelikle mikro ödeme istiyorsanız, diğerlerinde ödeme istemezken sadece bu içerik için ödeme istiyorsanız bunun zaten diğerlerinden farklı olması lazım. Spesifik, mümkünse niş ve yüksek kaliteli bir içerik olması lazım.
Aynı zamanda doğru hedef kitle için. Şimdi ben bilim haberi yapıyorum ama benim bilim haberleriyle ilgilenen bir hedef kitlem yoksa ya da gençleri hedefleyen bir şey yapıyorum ama benim okurlarım ekseriyetle ileri yaşlılar ise bir anlamı yok. Zaten baştan hedef kitlelerimi belirlemiştim. Onlardan birine yönelik bir şey yapıyor olmam lazım. Doğru fiyatlama olması lazım. Benim zaten aboneliğim 30 lira. Bu içerik tek başına mesela 25 lira, garip hani. Orada bir denge olması lazım. Uçlardan kaçınmak lazım. Yine benzer bir şekilde sorunsuz bir ödeme sistemi. Unutmayın, abonelikte biraz daha uğraşabilir insanlar. Çünkü hani bir kez uğraşacağım, sonra abone olacağım, içeriğe hep erişeceğim diye düşünüyorlar. Ama burada tek bir içeriğe erişecek. Tek bir içerik için 10 dakika boyunca herhalde onu doldur, bunu doldur. En sonunda da böyle güvensiz bir yere gidiyor. Ödedim mi ödeyemedim emin değilim. Böyle bir sayfadan hiç kimse herhalde hoşlanmaz. Bunun daha da kolay olması gerekir.